Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Türk Hava Yolları'nı inceleyeceğiz. T H'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip edenler bilecektir. T H için daha önce birçok kez grafik paylaşmıştık arkadaşlar. Aslında orta ve uzun vade hedeflerinde bir değişiklik yok. Ancak kısa vadeli destek dirençlerinde düzenleme yaptık. Yani bir güncelleme yapacağız. Yine Türk Hava Yolları'nda yolumuza devam edeceğiz. Genel olarak bakıldığında da şöyle kısa bir özet geçelim isterseniz. iki bin yirmi dörtte Mayıs ayı sonrası net bir düşüş hareketiyle birlikte iki yüz elli yedi seviyesine kadar geriliyor. Ardından gördüğünüz gibi bir yükseliş trendi başlıyor. Kısa vadeli bir trend tam trend çizgisinden satışıyor. Tekrar düşüş gerçekleştiyse de trend aslında kaldığı yerden devam ediyor ve hisse üç yüz on sekiz seviyesine kadar çıkmayı başarmıştı. Bu bölgelerden alanlara da yüzde yirmiye yakın bir getiri sağladı ve hala yükseliş trendi devam ediyor. Haber kaynaklı şuradan bir düşüş yaşamıştık. yüzde altı yüzde yediye yakın bir geri çekilme söz konusu olmuştu. iki yüz doksan sekiz seviyesine oluşan alımlarla yine trend yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. Bugün de Fitch'ten bir not artışı geldi. Bu not artışıyla da endeksteki pozitif fiyatlamayla yeniden yükseliş hareketlerini sürdüğünü görüyoruz. Anlıkta yüzde dörde yakın bir çıkışla arkadaşlar üç yüz on dört, üç yüz on dört yirmi beş seviyesinde işlem görüyor. Dediğim gibi genel görüntü pozitif, net bir yükseliş trendimiz var. Yükseliş trendlerinde her geri çekilme aslında alım fırsatıdır arkadaşlar. Buradaki zaten düşüşleri görüyorsunuz. Hisse her bir belli seviyeye çıkmasının ardından tekrardan satış yese de kaldığı yerden trendine devam ediyor. Buradaki düşüşleri yani geri çekilmeleri görüyorsunuz. Düşüş alım fırsatı, yukarı yönlü hareket, haber içerikli geri çekilme, tekrar alım fırsatı ve biraz sonra, yani biraz sonra dediğim birkaç gün sonra yine bu direnci geçip yükseliş hareketlerini ilk etapta üç yüz otuz iki, devamında dört yüz ve uzun vadede dört yüz altmış beş dört yüz yetmiş seviyesine doğru sürecektir. O yüzden şu anki bulunduğu seviyelerden tabii ki de risk alabilirsiniz. Ancak biraz daha garanti alım olsun derseniz geri çekilmeleri de takip edebilirsiniz. Özellikle üç yüz sekiz üç yüz dokuz seviyesine bir düşüş olursa kısa vadeli E M A'larına veya iki yüz doksan sekize bir düşüş olursa buraları da kaçırmamanızı öneririm arkadaşlar. Geri çekilmelerde alıp yukarı yönlü tepkilerde satar veya yine geri çekilme alıp orta ve uzun vade tutabilirsiniz. Burada zaten trendin net bir şekilde yükseldiğini siz de görüyorsunuz. Şöyle yine göstereyim. Fiyat buradan yine dönüş gerçekleştirmişti. Trend çizgisinin altında da kalmadığı için E M A'ların üstünde de yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. Yani trendde bir bozulma yok. Momentumda bir kayıp yok. Tekrardan düşüş olsa bile burada iki yüz doksan sekiz seviyesi güzel bir destek noktası olarak çalışacaktır. Kısada da üç yüz sekiz üç yüz dokuz seviyesini destek olarak takip edebilirsiniz. üç yüz on sekiz direncini Geçememiş, satış yiyip tekrardan bu dirence yöneldiğini görüyoruz. Geçmesi durumda kısada daha önce geçemediği üç yüz otuz sekiz zirvesi hedef olacaktır arkadaşlar. Buradan bir miktar satış olursa yine aynı şekilde kar realizasyonları görürüz. Geri çekilme olur. Ancak tekrardan toparlayıp üç yüz otuz sekiz, otuz iki direncinin üstünde kalması durumda yükseliş hareketi ilk etapta dört yüz, uzun vadede dört yüz altmış beş dört yüz yetmiş seviyesine doğru sürmesi beklenebilir ki iyi bir bilanço bekleniyor zaten. Bu ayın sonuna doğru da bilançosu gelecek. Temettü beklentisi de var. Bu temettü dillendiriliyor. yirmi liraya yakın bir temettü düşünülüyor ama ne kadar gerçek ne kadar değil onu tabii ki de bilemiyoruz. Bilanço açıklandıktan sonra net değil veya verip vermeyeceğini aslında bilanço sonrası göreceğiz arkadaşlar. Temel tarafta sorun yok. Orası zaten gayet iyi. Teknik olarak da güzel bir yükseliş trendi başlamış. Yükseliş trendinde kaldığı sürece de söylediğim hedeflere kademe kademe devam edecektir arkadaşlar. Kısada üç yüz otuz iki hedeftir. üç yüz otuz ikinin geçilmesi orta vade dört yüz, uzun vadede dört yüz altmış beş dört yüz yetmiş seviyesi hedef fiyatı olarak takip edilebilir. T H'de son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.